Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Ses olmuyor. Onu verdiniz, sağ olun.
Kameraya değme ya, değme ya.
Önümüzdeki pazar günü Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu şehrimize teşrif edecekler. Topçu Meydanı'nda saat 14'te büyük mitingimiz var. Bu büyük miting öncesi Sayın Genel Başkanımız Nureddin Nebati Bey'in katılımıyla bir basın toplantısı düzenlemeyi planladık ve sizlerle beraberiz. Bugüne kadar çalışmalarımız oldu, konuşmalarımız oldu, miting içinde hazırlıklarımız devam ediyor. Bütün bu konularda bilgilendirmek üzere biraz sonra Nureddin Bey sizlerle beraber olacak. Konuşmasının bitiminde de sorularınızı alacaktır. Şanlıurfa'yı bizim açımızdan değerlendirecek olursak gerçekten huzur içinde, güven içerisinde ve Urfa'nın huzurunu bozulmaksızın devam eden bir kampanya mevcut. Bundan dolayı tabii ki müteşekkiriz. İnşallah temennimiz Şanlıurfa'da huzur bozulmasın. Ve yine kendi sloganımız olan istikrar sürsün, Şanlıurfa büyüsün, Türkiye büyüsün dileğindeyiz. Mitingimizin ve seçimin bütün milletimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Tekrar hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Milletvekili adaylarımız ve değerli basın mensupları. Bugün önemli bir gün çünkü hafta sonu pazar günü saat 14'te Topçu Meydanı'nda Sayın Başbakanımız Şanlıurfalılarla buluşacak. Yeni Türkiye vizyonumuzu Şanlıurfalılarla sizlerle paylaşacak. Ben sözlerimin başında sizleri selamlarken 7 Haziran seçimlerinin ülkemize, ilimize, Şanlıurfa'mıza ve bütün İslam alemine, dünyaya güzellikler getirmesini temenni ediyorum. Bu seçim Türkiye Cumhuriyeti'nin en kritik seçimlerinden bir tanesidir. Kendi kanaatimce Türkiye hiçbir zaman demokrasiye bu kadar yakın olmadı. Türkiye hiçbir zaman barışa bu kadar yakın olmadı. İnşallah 13 yıldır olduğu gibi bu seçimde de halkımız AK oylarıyla güçlü bir AK Parti hükümeti çıkararak barışa imzayı atacaktır. Kalıcı barışı tesis edecektir.
Sivil anayasayı geç de olsa gerçekleştirecek kadroları Ankara'ya gönderecektir. Bu seçim demokrasi seçimidir. Bu seçim barışın seçimidir. Bu seçim yeni sözleşmenin, yeni anayasanın seçimidir. Ve herkes bilmelidir ki barışın, sivil anayasanın, kardeşliğin teminatı milletimizin ak oylarıyla seçeceği güçlü AK Parti hükümetiyledir. Buna yürekten inanıyorum. Ve Allah'ın izniyle kalıcı barış tesis edildikten, yeni bir sivil anayasa yapıldıktan sonra bu ülkenin önü açılmıştır. 7 Haziran'la tüm vesayetlerden halkımız, sivil siyaset kurtulmuş olacaktır. Ve bu güzel süreçte, kutlu süreçte yürekten inanıyorum ki Şanlıurfa'nın güzel insanları bir kere daha gereğini yapacaktır. Çünkü Şanlıurfalı sağduyu sahibidir. Şanlıurfalı feraset sahibidir. Şanlıurfa'nın bütün insanları barışçıdır. Kardeşliğe inanır, hoşgörüye inanır, demokrasiye inanır. İnancımızdan gelen değerlere yürekten bağlıdır. Bunu alanda görüyoruz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah 7 Haziran'ın habercisi olarak da Pazar günü saat 14 Topçu Meydanı bu coşkuya şahitlik edecektir. Bu kutlu yürüyüş tüm halkımıza, Şanlıurfa'mıza hayırlı olsun diyorum. İnşallah 12-0'lık bir skorla, bir sonuçla AK Parti Şanlıurfa'ya layık olan hizmetlere 8 Haziran'dan itibaren başlayacaktır. Buyurun Sayın Nureddin Nebati.
Hayırlı sabahlar. Evet, çok değerli arkadaşlar. Olmazsa olmaz koşullarından bir tanesi siyasi partilerdir. Siyasi partilerin her türlü meşru zemin üstünde ve meşru daireler çerçevesi içerisinde kendisini ifade etme ve bu yarışı barışçıl ortamlarda gerçekleştirme gibi bir zorunluluğu vardır. Bizler AK Parti teşkilatları olarak, AK Parti milletvekili adayları olarak her türlü hassasiyetimizi gösteriyoruz. Özellikle ses araçlarının, Partilerimizin de bu demokratik yarış içerisinde nasıl ki biz aynı barışçıl koşullar istiyorsak, onların da aynı barışçıl koşullar içerisinde seçim çalışmalarını gerçekleştirmelerini isteyip bunun da gerçekleştirilmesini sağlamakta her türlü hassasiyeti gösteren bir partiyiz. Burada hiç kimsenin ama hiç kimsenin bizim siyasi çalışmalarımızı ya da bizim bir başkasının çalışma faaliyetlerini engelleme yönelik bir çalışmamız olmamalıdır, olmayacaktır. Bütün siyasi partilerimiz her türlü koşulda özgür bir şekilde çalışmalarını gerçekleştirmelidir. Seçim irtibat bürolarından SKM'lere, ilçe binalarımızdan giydirilmiş olan araçlara kadar hepsi bir demokrasinin namusu olarak gözükür. Alması sandığın bir namus ve haysiyet ve onur meselesi olduğunun hassasiyeti göstermesi elzemdir. Bunun yanında seçmenin de hiç kimsenin ikna, telin, tehdit gibi yol ve yöntemlerle oluşan bir iradeyle değil, kendi özgür iradesiyle kimi seçer. Çünkü yapılan kamuoyu araştırmaları, özellikle bizlerin yaptırmış olduğu kamuoyu araştırmaları, Türkiye'de AK Parti'nin %48-50 bandında olduğunu ve son bir ayda da bu bandı biraz daha itekleyerek 50'yi de aşabileceğini gösteriyor. Çünkü son bir ay AK Parti'nin gücüne güç kattığı bir ay. Yaptığımız hizmetler, az önce ifade etmiş olduğum icraat kitaplarındaki icraatlarımız, hizmetlerimiz bizim bu başarıyı elde edeceğimizi gösteriyor. Ve özellikle muhalefet partilerinin bu son 15 gün içerisinde göstermiş olduğu performans da seçmenimizin AK Parti'yi destekleme konusundaki kararlılığının niçin olduğunu da göstermesi açısından önemli. Şu anda biliyorsunuz bir asgari ücret yarışı var. Biri 1400 diyor, biri 1500 diyor, bir başkası 5000 lira diyor. Bu yarış çerçevesi içerisinde kimin parasını kime dağıtıyorlar hesabını hiç kimse yapmıyor. Asgari ücretle çalışan işçilerimizin tamamı özel sektördedir ve özel sektördeki bir imkanın kim tarafından nasıl karşılanacağına ilişkin de herhangi bir açıklama şu ana kadar yapılmamıştır. Kaldı ki biliyorsunuz asgari ücret Avrupa Birliği ülkelerinde 10 ülke üzerinde bir rakama tekabül etmektedir. Burada koşulların iyileştirilmesi ama dışsal faydanın en üst düzeye getirilmesi, yani bir asgari ücretlinin hastaneden, okuldan, yoldan, ulaşımdan, eğitimden faydalanmasına ilişkin dışsal imkanların aslında ne kadar hangi düzeye geldiğinin hesaplanmaması Asgari ücretle ilgili böyle bir yarışı ortaya koyuyor. Öbür tarafta biliyorsunuz bir tarafta emeklilerle ilgili bir yarış var. Öbür tarafta da özellikle çiftçilerimizi kandırmaya açıkça söylüyor. Biri 1.75 diyor, biri 1.80 diyor. Açık bir yarış var. Hatta bazıları mazotu tamamen bedava vereceğini söylüyor. Biliyorsunuz mazot havadan yağmur gibi yağmıyor. Yer altımızda mazot kaynamıyor, fışkırmıyor da ve bir pamuğun üretildiği gibi de mazot üretilmiyor. Bu mazot ham olarak yurt dışından geliyor ve burada işlenerek satılıyor. En azından şu mazotu bedava vereceğim diyenlere sormak lazım. Bu mazotun parasını kimin cebinden alıp kime cebine vereceksiniz? Bunun hesabını iyi verilmesi lazım. Ve en önemlisi seçmenimiz şunu çok net bir şekilde hatırlamaya başladı. 2002 seçimlerinde Genç Parti, hatırlıyorsunuz, aynı yöntemlerle yola çıkıp şu anda varlığı olmayan bir parti.
Mazot desteklemesi var mı herhalde?
Ben muhalefet partilerimizin seçmenin doğru bir şekilde okunması ve seçmenin doğru şekilde okunduktan sonra da ona göre vaatler verilmesini tavsiye ederim.
Kendini. Kimin cebine?
Ve çok daha önemli bir şey söylüyorum. Bizi takip ediyorsunuz ama çok geriden takip ediyorsunuz. 2011 seçimlerinde seçimleri sosyal yardımlarla kazanıyorlar. Ey millet, oylarınız satılık değildir diyenler bugün o millete şunu söylüyor. Sana mazot vereceğim, sana şeker vereceğim, sana şu kadar para vereceğim, sana şunu yapacağım, sana bunu yapacağım diye o hakaret ettikleri milletten oy istiyorlar. Yalnız sosyal devlet anlayışı konusunda da her konuda olduğu gibi nal toplamaya devam ediyorlar. Çünkü şu anda başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere muhalefet partilerimizin seçim beyannamelerindeki vaatlerin tamamını ama tamamını AK Parti hükümetleri zaten 13 yıllık icraatları döneminde gerçekleştirmiş bir partidir. Tamamına yakını emekli maaşlarından dullara, yetimlere verileceklere kadar, yeşil karttan sosyal imkanların sağlanmasına kadar her türlü imkan bu ülkede gerçekleştirildiği için. Sordun mu? Soruyu sordun mu? Evet.
Aynı zamanda Şanlıurfa Çalışan Partisi Delege. İlk önce ekibimize, 12 değerli arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Şanlıurfa'mız için hangisi hayırlısa o olsun, memleketimiz çıkarı neyse inşallah o olur. A Partisi veya B Partisi önemli değil. Bizim için Şanlıurfa'nın geleceğidir.
Özellikle bu elektrik şeyine değinmek istiyorum başkanım. Ben de elektrik sektörüne geldiğim için aynı zamanda da yurt dışında da bu işlemleri yaptığımdan dolayı Şanlıurfa'mıza ve Doğu bölgesinde elektrik sektörünün altyapısı çökmüş durumda. Biz şu an elektrikle versek boş, çiftçiyi de sıksak boş. Bu altyapımızı çözmedikten müddetçe bu elektrik sorunu yıllardır çözemeyiz. İlk işimiz bu altyapıyı çözmemiz lazım. Çünkü şu an doğuda, Urfa'da elektrik kaybı %60'lar, %70'ler, %80'ler. Ben bir elektrikçi olarak bunun %30'u, %40'ı yolda kayboluyor. Çünkü hatlarımız çökmüş durumda. Yani artık kaldırmıyor. Bazı hatlarımız yaz geldi mi kızarıyor, resmen kızarıyor ve o kızardığı anda korkunç bir elektrik kaybı var. Aynı zamanda çiftçilerimiz mahsulleri istediği paraya satamadıktan dolayı ister, yani bu da şehir merkezinde de özellikle çiftçi kesiminde bu olaylar oluyor, kaçak olayında. Bunlar da kendi mahsullerini elektriğe para verdiği zaman mahsullerin para etmeyeceğini hissettiklerinden dolayı bazı şeylere başvurmak zorundalar. Bu da bütün Urfa'ya mal ediliyor. Bu üzüntülü bir olaydır. Burada özellikle Faruk arkadaşıma da değinmek istiyorum. Gerçekten burada bir ses vardı. Buradaki arkadaşlar rahatsız oldu. Faruk Bey orada bu niyette dışarı çıkın niyetinden söylediğine inancından değilim. Burada bir yanlış anlaşma vardır. Arkadaşlar duyarlı olmalarını canla gönülden diliyorum.
Şimdi Faruk Bey hiçbir zaman çıkın demedi, susalım dendi. Bizim dikkat ederseniz ben şey etmek de istemiyorum. Sağdan biraz ses.
Teşekkür ediyorum. Bu gazetecilerin TOKİ sorunu diye sorun varmış galiba. O ben yeni muttali oldum ama bilgi almadan herhangi bir konuda açıklama yaparsam doğru olmaz. Onu ben TOKİ ile görüşeyim. Ondan sonra zaten sık sık beraber olacağız. Bir açıklama yaparız. Teşekkür ediyorum.